Evet, bugün sizlerle beraber Gecen Mahallesi Türbe, Türbe mevkiindeyiz. Burada muhtarım Sayın Nurettin Kabataş'la beraber buraya kapının takılmasını konuşacağız ve yukarıda mükemmel manzaramızda seyir tepesinde bize oranın hikayesini anlatacak. Buyurun muhtarımızın yanına doğru gidelim. Evet, muhtarım Sayın Nurettin Kabataş'la beraberiz. Muhtarım, kapının hikayesini sizden dinleyebilir miyiz?
Çok değerli e, basın mensubu arkadaşlarımız, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ee, burası bizim meşhur Gecen Efendi Türbesi Seyir Tepesi. Ee, burada aylardır uygunsuz hareketler olduğundan, emniyet güçlerimizin her gece burayı e, kontrol etmelerine rağmen bir türlü bu işlerin e, sonunu getiremedik. E, bunu Orman İşletmesi Müdürümüz Sayın Selahattin Yanık Beyefendi ile beraber e, istişareler yaparak buraya kapı takmaya karar verdik. E, kapıyı taktık. Bu kapı takılması buranın devamlı kapalı kalacağı anlamına gelmiyor. Biz burayı Orman İşletmesi Müdürümüzle beraber e, istişare yaparak cumartesi pazar günleri iyi niyetli ailelere burayı açacağız. Pikniğini yapacak, çayını kahvesini içecek, bu güzel doyumsuz manzarayı seyredecek. Ondan sonra e, akşam saat dokuzda da Azam'la beraber burayı kapatıp yine önümüzdeki haftalarda her zaman burayı e, halkımızın hizmetine açacağız. Tabii e, burada ben e, özellikle bu kapının önünde Sayın Değerli Belediye Başkanım, Sayın Valim ve değerli Milletvekilim Yılmaz Tunç'tan şunu özellikle istirham ediyorum. Burayı Allah aşkına değerlendirelim. Böyle bir tepe Bartın'da yok. Böyle bir güzel bir yer yok. Ee, sizlerden istirhamım burayı e, bir şekilde değerlendirelim. Halkımızın hizmetine açalım. Ee, çok güzel bir yer çünkü. Yukarı çıkınca da arkadaşlarım çekecekler zaten. İstediğimiz zaman e, halkımızın hizmetine açabileceğiz. Amacımız burayı kilitli tutmak değil, e, düzensiz kişilerin buraya girmesini önlemek. Başka bir niyetimiz yok. Teşekkür ederim.
Evet, şu anda Gecen Mahallesi'nde seyir tepesindeyiz. Bu mükemmel manzarada muhtarım Nurettin Kabataş'la beraberim. Muhtarıma bırakacağım mikrofonu. Buranın hikayesini bir de ondan dinleyelim. Buyurun muhtarım.
Şimdi burası e, Gecen Mahallesi'ne, daha önceden Gecen Köyü'nün e, meşhur e, Gecen Efendi Türbesi'nin bulunduğu kesimdeyiz. Buranın hikayesi daha bin dört yüzlü yıllarda, bin beş yüzlü yılların başlarında Fatih Sultan Mehmet Amasra'ya fethe gelirken burada konakladığı söyleniyor. Bizim bu Gecen Köyü'nde de o zamanlar üç tane ev varmış. Bu üç evden e, birinin kadını geliyor burada Fatih Sultan Mehmet gelecek diye bir hafta yemek hazırlıyor. Bu yemekleri Fatih Sultan Mehmet buraya geldiğinde çok beğeniyor. Kadının da hamile olduğunu hissi, e, görüyor. Diyor ki bu görmüş olduğunuz yerler diyor böyle bu bayanın karnındaki bebeğe vakfola diyor. Bugün de hala faal olan, tapu kayıtlarında da bu görmüş olduğunuz yerlerde hala hisseleri olan Gecen Efendi Vakfı bugünlerden gelme buraya. Ee, bizim çocukluğumuzda, ben altmış iki yaşındayım. Bu görmüş olduğunuz yerde mezarlar vardı. Dilek taşı vardı. Bu Gecen Efendi'nin buraya gömüldüğü rivayet ediliyor. Ee, tabii buradaki tarihi eser kaçakçılarının buradaki mezar taşlarını çalmaya yeltendiğinde zamanın Amasra Müze Müdürümüz bir bayandı hatırlıyorum. Burada bazı e, mezar taşlarını korumaya aldı. Diğerlerinde bazılarında çalındı. Burada dilek taşı vardı. Biz çocukluğumuzda burada yağmur duasına çıkardık. Burası o kadar e, bir mübarek yerdi ki burada dua yapılır, biz eve gitmeden yağmur yağardı. Bugün maalesef burası bu mübarek yerden bir eser kalmamış, atıl bir vaziyetteydi. Ee, çevre ve benim köy halkımdan burada kimse gelip buraya zarar vermiyor. Dışarıdan gelenler e, burada uygunsuz vaziyette defalarca emniyet güçlerimiz tarafından yakalandılar. Ama bir türlü baş edemedik. Burayı ben e, değerli belediye başkanımız Cemal Akın'a birkaç sefer söyledim. İlgileneceklerini söylediler. Buraya güzel bir mesire alanı yapalım. Şu güzel manzaraya buraya gelen kişiler piknik yaparak ve iyi niyetle e, buranın tadını çıkarsınlar istiyorum.
Burayı inşallah buradan e, Sayın Belediye Başkanımıza sesleniyorum. Buradan da sesleniyorum. Burayı en kısa zamanda bir mesire alanı olarak yapıp halkımızın hizmetine sunarlarsa e, inanın buna en çok sevinen bizler olacağız. E, burayı biz belediye başkanımıza söyledik. Çöp kutusu koydurduk. E, buna rağmen buraya gelenler yine bu çöp kutusuna çöplerini atmadılar. Dün e, azalarımla beraber biz burayı temizledik. Orman işletmesinin tankerine de e, bu kapıyı koyarken burayı temizlettik, yıkattık. Hakikaten temiz olduğu için insanın içi açılıyor. E, daha güzel şeyler yapılabileceğine inanıyorum. E, sizlere de bu röportajı bize e, lütfettiğiniz için size de teşekkür ederim. Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.